Olun Allah adına ortak koşmayan Hanîfler O'na. Kim ortak koşarsa Allah'a sanki gökten düşüyor da kapışıyor gibidir onu kuşlar veya sürüklüyor gibidir onu rüzgâr ücra bir mekâna. Bu böyle. Her kim de yüceltirse Allah'ın sembollerini, kurban ibadetini, kalplerin saygısındandır bu kesinlikle. Vardır o kurbanlıklarda size faydalar belirli bir süreye kadar. Sonra onların varacakları yer Beyt-i Atik isimli dünyanın en eski mabedi Seçkin Ev Kâbe'dir. Koyduk her ümmet için bir kurban ibadeti. Ansınlar Allah'ın adını rızık olarak verdiğimiz dört ayaklı hayvanların üzerine diye. Tek bir ilahtır sizin ilahınız. Teslim olun ona. Müjdele bu durumda mütevazı olanları. Anıldığında Allah'ın adı ürperir onların kalpleri ve sabredenlerdir onlar başlarına gelen musibetlere karşı. Kılanlardır namazı ve paylaşanlardır verdiğimiz rızıkları. Yaptık sizler için iri bedenli hayvanları Allah'ın sembollerinden. Vardır sizin için onlarda birçok yararlar. Anın Allah'ın adını onların üzerine, kurban edin onları saflar halinde sıralanmış dururken, düşüp yanları üzerine çıkınca canları, yiyin onlardan ve yedirin onlardan isteyemeyen muhtaçlara da, isteyebilen muhtaçlara da. Onları bu şekilde boyun eğdirdik size, şükredesiniz diye. Asla ulaşmaz Allah'a ne etleri onların ne de kanları. Ama ulaşır ona sizin saygınız yalnızca. Onları bu şekilde boyun eğdirdi size ki tekbir getirerek Allah'a büyüklüğünü anasınız diye. Sizi eriştirmesi nedeniyle doğru istikamete. Müjdele öyleyse iyilik edenleri böyle. Kuşkusuz Allah savunur inanıp güvenenleri. Şüphesiz Allah sevmez hainleri ve nankörleri.